Evet, şimdi bize bir tablo verilmiş arkadaşlar. Bu tablodaki her bir hücrede ikinin, dikkat edelim, birbirinden farklı kuvvetleri yazılıymış. Yani buradaki E ve F de ikinin birer kuvveti. Şimdi birinci sütun ve ikinci sütundaki sayıların çarpımı da her ikisi de tam kare bir sonuca eşitmiş. Buna göre E artı F en az kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci sütunumuzdaki sayıları bir yan yana yazalım. Birinci sütun. İlk başta iki üzeri eksi bir var. Sonra E geliyor. E de aslında ikinin bir kuvveti ama bunu şöyle yazalım. Madem ikinin kuvveti iki üssü diyelim ve üssünü boş bırakalım. Biz oradaki üssü bulacağız. En sonda iki üzeri üç var. Burayı çarptığımızda arkadaşlar tam kare bir sonuç bulacağız. Şimdi üst ifadelerde çarpma yaparken tabanımız aynıysa yine aynı kalır. Üstleri toplarız. Yani bulacağımız sonuç da yine ikinin bir kuvveti olacak. Ve ikinin kuvvetinin de bir tam kare sayı olması isteniyor. Şimdi tam kare sayılar neydi arkadaşlar? birden başlayalım. bir, daha sonra dört. Şimdi bu bir, ikinin sıfırıncı kuvvetidir. bir aslında birçok doğal sayının, tam sayının sıfırıncı kuvveti olduğu gibi ikinin de sıfırıncı kuvvetidir. Daha sonra dört geliyor arkadaşlar. dört de tam kare sayı. O da ikinin ikinci kuvveti. Daha sonra gelen sayı dokuz, e, ikinin kuvveti değildir. on altı gelir. O da ikinin dördüncü kuvvetidir. Burada dikkat edersek hem ikinin kuvveti hem de tam kare olabilmesi için kuvvetimizin ne olması gerekiyor? Bakın sıfır, iki, dört yani çift sayılar olması gerekiyor. O zaman ben bundan sonraki tam kare sayıyı da ikinin kuvvetinin ne olduğunu yazabilirim o zaman. iki üzeri altı olacak o da. iki üzeri altı da arkadaşlar altmış dört eder. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Şimdi ilk olarak tekrar birinci sütunumuzdaki sayıların çarpımına dönersek burasının tam kare sayı olması demek, yani yukarıdaki ikinin kuvvetlerinden biri olması demektir. Biz en az burada iki üzeri sıfırı verirsek sonuca, şimdi sonucun iki üzeri sıfır olması için üsler toplamının sıfır olması gerekiyor. üç ile eksi birin toplamı iki yapar. Biz ee, buradaki e'nin yerindeki sayının ikinin kuvvetine de eksi iki vermeliyiz ki üslerin toplamı sıfır olsun. Ama bize burada dikkat edersek tablodaki sayıların birbirinden farklı olacağını söylemişti. Tabloya dikkat edersek iki üzeri eksi iki burada kullanılmış arkadaşlar. Dolayısıyla biz iki üzeri eksi ikiyi kullanamıyoruz. O zaman iki üzeri sıfır denemiyorsak iki üzeri iki yapmaya çalışalım sonucu. Bir sonraki tam kare sayı. Yine üstlerin toplamı iki olmalı. üç ile eksi birin toplamı iki demiştik. Ee, üstümüzün de iki olması için buranın da o zaman sıfır olması gerekiyor.
E, iki üzeri sıfır tabloda var mı? Yok. Dolayısıyla biz arkadaşlar E'ye en az iki üzeri sıfır değerini verebiliriz. Tamamdır. Şimdi ikinci sütuna geçelim. İkinci sütundaki sayılarımız baktığımızda iki üzeri eksi iki çarpı. Daha sonra F geliyor. F'ye de iki üzeri bir şey diyelim ve boş bırakalım üstünü. En sonda iki üzeri bir var ve buranın çarpımı da yine bir tam kare sayı olacak. Yani yine yukarıdaki ikinin kuvvetlerinden, hatta şöyle söyleyelim, ikinin çift kuvvetlerinden birine eşit olması lazım. iki üzeri sıfıra eşitleyelim. Yine ilk başta iki üzeri sıfır diyelim. Yine üstlerin toplamı sıfır olması için ee, buraya bir yazabiliriz arkadaşlar. Fakat iki üzeri bir tabloda kullanılmış. O yüzden bunu yazamıyorum. Sonucumuz o zaman iki üzeri sıfır olmadıysa iki üzeri ikiyi deneyelim. iki üzeri iki yapmaya çalışalım. Üstlerin toplamı iki olacak. Eksi iki ile birin toplamı eksi bir yapar. O zaman kuvvetimizin burada üç olması lazım. Ama iki üzeri üç tabloya baktığım zaman yine kullanılmış. O zaman bu değeri de veremedik arkadaşlar. Yani sonucumuz iki üzeri iki de olmadı. Bir sonraki tam kare sayı iki üzeri dörde geçelim. Eksi iki ile birin toplamı eksi bir. dört olması için diğer sonuncu kuvvetimizin de beş olması lazım. Tabloda iki üzeri beş kullanılmış mı? Kullanılmamış. Çok güzel. O zaman biz F'nin yerine de arkadaşlar iki üzeri beş değerini verebiliriz. Şimdi buna göre E artı F en az kaç diye soruluyordu. E iki üzeri sıfırdan bire eşittir. F de iki üzeri beşten otuz ikiye eşittir. E bir, F de otuz iki ise ikisinin toplamı otuz üç olur gençler.